Bir şeyin nasıl hareket ettiğini anlatmaya çalıştığımızda aslında farkında bile olmadan özel bir dil kullanırız. İşte bugün bu dilin en temel iki kelimesi arasındaki farkı, yani konum ve alınan yol arasındaki o ince ama çok önemli çizgiyi tamamen netleştireceğiz. Tamam, hadi konuya şöyle bir dalalım. Düşünün, bir arkadaşınıza bir yer tarif edeceksiniz. İlk cümleniz ne olur? Büyük ihtimalle şu büyük camiden sağ sap ya da meydanı geçince tam karşında gibi bir şey söylersiniz, değil mi? İşte o cami, o meydan, her şeyin başladığı yer orası. Çünkü hareketi tarif edebilmek için her şeyden önce bir şeye ihtiyacımız var. Sabit bir başlangıç noktası. Yani herkesin üzerinde anlaştığı, tamam buradan başlıyoruz dediği bir yer. Fizikte biz buna referans noktası diyoruz. Yani bir şeyin yerini tarif etmek için kullandığımız o sabit adres. Düşünsenize, bir alışveriş merkezinin kat planına bakıyorsunuz ama o siz buradasınız diyen kırmızı nokta yok. Harita bir işe yaramaz, değil mi? İşte o nokta bizim referans noktamız. Hadi bunu bir örnekle görelim. Diyelim ki elimizde böyle bir şehir haritası var ve bizim referans noktamız tam merkezdeki şu şehir meydanı. Artık her şeyi bu meydana göre anlatabiliriz. Alışveriş merkezi meydanın kuzeybatısında, benzin istasyonu batısında, gördünüz mü? Artık bir sistemimiz var. E tamam, bir başlangıç noktamız var. Harika. Ama şimdi belirli bir yerin nerede olduğunu nasıl tam olarak söyleriz? Yani şuralarda bir yerde demek yetmez. Daha kesin olmamız lazım. İşte tam bu noktada konum kavramı devreye giriyor. Konum, bir cismin referans noktasına göre nerede olduğunu söyler. Ama çok çok önemli bir şey ekler, yön. Yani konum sadece bir yer değil, o yere giden belirli bir istikamettir. İşin en can alıcı noktası da bu zaten. Konum vektörel bir büyüklüktür. Kulağa biraz teknik geliyor, değil mi? Aslında tek anlamı şu, hem bir değeri var hem de bir yönü. İşte bu yüzden de sembolünün üzerinde genellikle o küçük oku görürsünüz. O ok adeta hey benim bir yönüm var diye bağırır. Bunu bir grafik kağıdı üzerinde bir hayal edin. Başlangıç noktamız, yani referansımız tam ortadaki sıfır virgül sıfır noktası olsun. Bir A noktasının konumu da dört virgül iki ise bu ne demek? Başlangıçtan A noktasına doğru dosdoğru bir ok çiziyorsunuz. İşte o ok, o düz çizgi A'nın konum vektörüdür. İyi de konum dediğimiz şey, madem kuş uçuşu düz bir çizgi, bizim yollarda yürüdüğümüz, sağa sola saptığımız o dolambaçlı yollar ne olacak? Ha, işte bu da bizi bir sonraki kavramımıza, yani alınan yola getiriyor. Alınan yol tam olarak isminin söylediği şey aslında. Hareket ederken ayaklarınızın bastığı her bir santimin toplamı. Attığınız her adım, döndüğünüz her köşe hepsi bu toplama dahil. Arabanızın kilometre sayacının yaptığı işin ta kendisi. Bakın burası çok önemli. Konumun aksine alınan yol skaler bir büyüklüktür. Yani yönle falan işi olmaz. O sadece ne kadar yürüdün sorusuna cevap verir. Bu yüzden sembolü olan X harfinin üzerinde o meşhur ok işareti yoktur. O sadece bir sayıdır, o kadar.
Haritamıza geri dönelim mi? Meydandan alışveriş merkezine gitmek için caddeleri takip ettiniz, köşeleri döndünüz, belki bir ara sokağa saptınız. İşte yürüdüğünüz o patikanın toplam uzunluğu alınan yoldur. Oysa konumunuz neydi? Meydandan alışveriş merkezine çizilen o tek, dümdüz, hayali çizgi. Farkı şimdi daha net gördünüz mü? Ve şimdi her şeyin yerine oturacağı o ana geldik. Bu iki kavramı yan yana koyalım ve aralarındaki o kritik farkı bir daha asla unutmayacağımız şekilde görelim. İşte o aha anı. Konum neydi? Başlangıçtan bitişe giden en kısa, en direkt yol. Kuş gibi uçsanız gideceğiniz yol. Yön onun için her şey demek. Peki alınan yol? O, sizin yürüdüğünüz, kat ettiğiniz her bir adımı sayar. Hangi yöne gittiğiniz onun umurunda bile değildir. Şöyle bir toparlayacak olursak, bakın tablo ne kadar net anlatıyor. Konum, vektörel, sembolünde ok var. Alınan yol, skaler, sembolünde ok falan yok. Evet, ikisi de metreyle ölçülüyor ama aralarındaki bu vektör skaler farkı, inanın bana, fizikte her şeyi değiştiriyor. Kısacası arkadaşlar, bu terimleri bilmek sadece bir sınav sorusu değil. Bu etrafımızdaki dünyayı anlama kılavuzumuz. Kullandığınız navigasyon uygulamasının size en kısa rotayı, yani konumu göstermesi ama sizi mevcut yollardan, yani alınan yoldan götürmesi ya da bir video oyununda karakterinizin bir yere ışınlanmasıyla konum, oraya yürümesiyle alınan yol arasındaki fark, hepsi bu temel ayrıma dayanıyor. Bitirmeden önce size küçük bir beyin jimnastiği. Hazır mısınız? Evden çıktınız, markete gittiniz ve sonra aynı yoldan geri döndünüz. Şimdi soru şu, toplamda ne kadar yol aldınız ve yolculuğunuz bittiğinde başlangıç noktanıza göre son konumunuz ne oldu? Vereceğiniz cevap bu iki kavram arasındaki farkı gerçekten anlayıp anlamadığınızın kanıtı olacak.